Vergi zekat yerine geçer mi? Zekat, verginin dışında bir şeydir. Zekat, Allahu Zülcelal'e ibadettir. Adıyla, şekliyle, ölçüleriyle, sarf edileceği yerleriyle, niyetiyle farz olmuştur. Vergi zekat yerine geçmez. Çünkü zekat, Müslümana Allah'a şükür borcunu ödemek ve yaklaşmak için bir ibadet olarak farz kılınmıştır. Vergi ise tamamen mali bir vecibedir. Bu sebeple zekatta niyet etmek şart koşulmuştur. Vergide ise şart koşulmamıştır. Zekat şer'an belirlenmiş bir haktır. Zekatın harcanacağı yerler 8 sınıftır. Vergi ise devletin genel harcamalarını karşılamak için harcanan bir maldır. Bundan dolayı vergi zekat yerine geçmez.